Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Ee, bir önceki videoda hatırlarsanız bu kadar D B biriktirdiğimi söylemiştim. Salı gününe kadar muhtemelen bir elli D B daha biriktirmeye çalışacağım. Ee, nasıl birikeceğini de az çok o videonun sonlarına doğru anlatmıştım. Nasıl D B biriktirdiğimi de az çok video içinde anlatmıştım. O yüzden o videoyu izleyebilirsiniz. En çok sorduğunuz sorulardan ikisinin cevabı da oradaydı. Bunlardan bir tanesi işte hızlı şut nasıl ekleniyor oyun sırasında, tek tuşla nasıl şut çekiyorsun abi? Bunun cevabı. Diğeri de R N G bar nasıl ekliyorsun abi? Bunun cevabı. İkisi de bir önceki videodaydı. Bu videoda da bu şu anki yüz D B atacağım. Yetişirse bir elli D B daha umarım çıkar. Atmama gerek kalmaz ama bir elli D B daha birikir gibi görünüyor. yüz elli D B olur gibi görünüyor. Son transfer videomdan sonra zaten bir elli D B attım ama bunu telefonda atmıştım. Onu da muhtemelen zaten atacağımı söylediğim için orada çıkmadığını anlamışsınızdır ama orada da çıkan şeyi <laughs> görmeniz açısından o elli D B'lik atışı da belki eklerim. Ee, haydi bakalım o zaman. İyi şanslar dileklerinizi alayım şöyle, hissedeyim. <laughs> Deneyeceğiz bakalım. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler demeden önce kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Köşede kartlar kısmında eşimin kanalı, Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. Destek olan herkese, abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Haydi bakalım transfer videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Evet, şimdi hemen geçelim. Tsubasa'yı versen bize, Diaz'ı verdin ama Tsubasa'yı vermedin. Hadi ver. Ver artık bu kadar emeğe, çabaya. S S R veriyor ama hadi banner olsun. Banner değil. Vermiyor bir türlü.
Gentile'nin milattan kalma Festa oyuncusunu verdi. Şöyle şey yapalım. Bunlardan atayım. Biraz. Biraz şunları harcayayım.
絶対に俺。
Sonra miksere atayım bunları.
行くぞ翼くん。
Bir tane S S R verdi orada.
行くぞ。
Geri gelelim, mikserleri atalım. Hatta şunu da atayım.
絶対。
Mikserleri atalım. Şimdi şunları da atayım. Selectable diyor. Ama Tusu'ya attıktan sonra atalım.
Hadi bismillah. Hepimiz için atıyorum. Tüm oyun eserim ve takipçileri için.
絶対に俺たちが勝つぜ。
Fake olmasın. Kızlar çıktı. Hadi. Roberto çıktıysa hayatta vermez. Hayatta vermez. iki yüz altmış oldu ya. Şuna bakın. iki yüz D B. Hadi elli daha birikir. yüz elli D B ile kaçıracağım yani. Vermiyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Bazen şurada shop'ta şeytan dürtüyor ama inanılmaz yani pahalı. Yani bu kadar pahalı olamaz ya. Bakın. İndirimli bir hali bile. Bakın. yüz elli beş D B bin beş yüz lira. Saçmalık. doksan D B dokuz yüz lira. bir D B'yi on liraya satıyor adam. Yani gerçekten büyük saçmalık. Evet arkadaşlar, maalesef yine çıkmadı. Ee, artık son elliyi biriktirip o şekilde deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. Videoyu burada bitiriyorum. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sizlerin desteği olmasa zaten devam etmez. Kendinize lütfen çok ama çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz ayrı ayrı çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.